Benim yüzüm çok net gözüküyor. Eyvallah.
Benimki biraz korku.
Arkadaşlar. Girdim YouTube'a, bir baktım keşfete düşmüşüm. Videoya düşmüşüm abi. Böyle bir iş var mı?
Evet arkadaşlar. Abi dur ya.
Ben niye kamerada böyle çıkıyorum?
Biraz.
Bak arkadaşlar, yanımda da Yusuf var. Yusuf da şu anda kendi kanalında video çekiyor. Hemen maça başlamak istiyorum.
Dur bir saniye.
Uzun bir video olacak.
Dur.
Ne oldu? Hı.
Merhaba arkadaşlar, ben buradayım. Efe.
Evet. Merhaba. Evet arkadaşlar, ilk defa keşfete düştüm. Daha arkadaşlar dün açtık videoyu ve şu an gece saat 3.
Biraz cin gibi gözüküyorum.
3.
Arkadaşlar yani dün dediğimizde saat 1'di açtık.
Evet artık hazır ver. Hazır ver. Nasıl olabilir ama anlamadım ya.
Başla. Aa, ben niye böyle cin gibi gözüküyorum kamerada? Değil mi?
Ben çok aydınlık gözüküyorum.
Kakşa.
Baksana bir. Çok aydınlık.
Ay be.
Sen karanlık.
Çünkü benden geliyor.
Arkadaşlar ben bak kameraya bakınca tam şu tarafa doğru bakıyorum. Size bakıyor mu bilmiyorum. Bakın Yusuf da orada her zamanki gibi. Ben size bakayım. Abi size bakınca var ya kamera hep şu tarafa gidiyor. Şöyle tutmak zorundayım. Böyle mi oynayacağım lan?
Yok ben
Neyse arkadaşlar.
normalim.
Bak kamerada yüzüm yok, gözükmüyor.
Benim gözüküyor burada.
O yüzden kamerayı tam şuraya koyacağım.
Oğlum gözümün yüzü yok.
O yüzden kamerayı ortaya koydum bu arada.
Oğlum şu kameradan her şey belli oluyor. Bak.
Ha şu.
Bak. Hiçbir şey olmuyor.
Bak anladım tamam. Hadi artık ya abi, gece gece kimse de girmiyor ki. Ya buna gerek bari. Bana ne? Ya bak yine kapatmışım, özür dilerim.
Aa. Oh be. Of.
Hadi artık arkadaşlar. Hazır vermiyor. 10 kişi beni. Çık.
Tek Efe var.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar video çekemiyoruz. <laughs> Böyle iş mi olur? Aa, 2 dakika boşa gitti. Aa, 3 kişi olduk. Haydi. Son 3 kişi. Son 2 kişi.
Evet. İki kişi son. Arkadaşlar bir rivayete göre abone olduğunuz zaman bu kişiler de alacak.
Evet. Evet lütfen abone olun. <laughs> Bizim abone kasma işi. Arkadaşlar lütfen bak. 50 abone olayım. Canlı yayın açacağım. Lütfen.
Onun da bu arada arkadaşlar.
2'ye düştük. 2'ye düştük.
Ama tamam kapat. Dostluk maçı yapacağız.
Çık. Ya VS atacağız. Arkadaşlar VS atacağız. 2 dakika ben takımdan düştüm.
Biraz kötü olacak ama.
Şimdi sen.
Ama burada uzak şey karakteri var.
Yani yoksun işte. Sen beni davet et. Heh.
Arkadaşlar şimdi bu arada artık yarın
Bir dakika arkadaşlar, kamerayı hazırlıyorum.
arkadaşlar artık saat
Arkadaşlar şu an
üstten geliyor komşudan.
ya şu üst komşunun bir bebeği var.
Saat arkadaşlar
Ağla ağla ağla.
akşam 6-7 gibi falan bir canlı yayın açacağız. Yani daha doğrusu ben açacağım.
Evet.
Çünkü kanalımız arkadaşlar YouTube tarafından onaylandı. Tebrik ediyoruz.
Ben daha bir aboneyim. Bir.
Olsun, yavaştan şimdi olur.
Ben daha bugün, hatta ben dün başladım. Neyse.
Dün oldu artık.
Ha dur, hazır verme, hazır verme, hazır verme. Botları ya bak elim yüzünden var ya. Bak şu el yüzünden. Kamera kapanıyor, kapanıyor. Ya.
Videoyu paylaşsam hiç bilmiyorum.
Videoyu paylaşsam mı, paylaşmasam mı? Arkadaşlar 3'te biten bir maçta kim kazanacak tahminlerinizi yorumlarda belirtin.
Ama bu ne lan?
Lütfen.
Bu ne? Efe.
Abi baz ne? Ya bak kamerada ben niye gözükmüyorum?
Ben gözüküyor mu?
Oğlum haritaya bak. Yanlışlıkla bu haritayı mı seçmişim?
Bak bunlar iki kişi ama.
Ya bak kamera yüzünden golümü göremedim.
<laughs>
Bak şu taraf mı kapatıyor?
Hayır, sen kendi pozisyon.
<laughs> Evet. Buradan ilerle.
Bu sen misin? Gerçek misin?
Atıyorum. Attım. Lan. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ultisi boşa gitti yani. Bay bay. Arkadaşlar görüyorsunuz ben çok iyi oynayan bir oyuncuyum. Hadi atmayayım ya gol. <laughs> Evet. Al. Al bakayım. Al topu, al topu. <laughs>
Ay buymuş gerçek abi.
Too easy.
Ben burada Efe'nin klonunu gerçek sandım.
<laughs> Ya bak bak şu elim, bak şu parmağım yüzünden değil mi?
Klon mu?
Ha bak parmağım.
Hı. Lan sen ölmedin mi? Oğlum bunun klonu ölmüş.
80 canım kaldı.
<laughs>
Hangisi?
Arkadaşlar BAL dediğim için özür dilerim. Bazen kaçabiliyor ağzından.
Bazen.
Kendi kalesine atıyordu. <laughs> Arkadaşlar maçı 1-0 ben kazandım. İkinci tura geçiyoruz. İlk turdan 7 dakika mı kayıt? Abo. 7 dakika ne? İki kanaldan da yayınlanacak. Hemen. Bu arada aynı karakteri seçmek yasak. Ne seçti bir duyuyor. Allah'ın belası ya da görüyor. Durun zorlaştıracağım. Bekle. Bak o da <laughs>
Şaka şaka ben şey açayım. Arkadaşlar.
Haydi bakayım. Haydi artık. Dynamite seçtiğini herkes gördü.
Hayır.
<laughs> Hadi artık hazır ver. Kayıt gidiyor oğlum. Ya 8 dakika oldu. İkinci turdayız daha. Yusuf boss'u da açardım da açmadım bak. Dua et açmadım.
Benimki daha iyi.
Ya. <laughs> Ya gazlar geliyor.
Osurdum.
<laughs> Ya Yusuf.
Efe soruyor arkadaşlar.
Ben gaz atacağım topu. <laughs>
Ben de seni.
Bay bay. <laughs> Eğim yaman beyim yaman.
Ha ben de diyorum kamerada bir sıkıntı var. Osurdun mu Efe?
Yo.
Arkadaşlar.
Geldi gaza gidiyor ya. Top gazda kaldı. Hayır. Ah. O zaman bu da go. Bir de katmıyorum bu arada. İstesem var ya. Ya sen ya çocuk. Eyvallah. Hak ettiysem eyvallah. Orada senin canın gitmeyecek mi? <laughs> Kız öldü. Kız öldü.
Gaz mı? Lan ben gaz.
Kız öldü.
Yusuf'un geber.
Lan zaten ölüyor.
Geber.
Zaten ölüyorum. Önce ben öldüreyim. Onun kamerasından bakacağım.
<laughs> Benim kameramda diyor.
<laughs> Bakalım nerelere gidiyor. Aa, ben onu da kırmızı diye gösteriyormuşum.
Diyor yeni mi öğreniyor? Sonunda bir gol attık. Arkadaşlar şimdi ultimate modumu aç. <gasps> Bu kadar gitmedi. Ya. Bu bak sen var ya.
Bitireceğiz.
Al kendi, al gol at. Allah gol at. Al harbi gol at. Harbi gol at ne? At. Koş. <laughs>
Lan?
Ya sen yürü git oğlum. Ya. Arkadaşlar 2-0. Bence bu videonun da burada sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Ama ilk uzun video kanalım. Yani ilk uzun videom. Görüşürüz.